Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hamza Ali Koca, hep beraber yazılım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere telefondan, sadece Android telefondan kendi internet web sitenizi yapmayı göstereceğim. Ben kendim de yaptım. Hep beraber yazılım kanalına ait olan hani basit tabanlı olacak bir şeyimiz. Hemen göstereceğim. Bir de ben şu an bunu liste dışına çektim. Telefondan kendi mobil uygulamanızı yapma. Birkaç gün hani belki bir iki saat sonra bile açabilirim. Hani kendi mobil oyununuzu yapma bile var. 2D 3D nasıl yapacağınızı video izleyerek yapabilirsiniz. Şöyle şunları kapatalım. Gireceğiz Chrome'a. İlk önce hani yapmanız gereken Chrome'a girmeniz. Buradan bedava sistem nokta şöyle yapacağız. Bedava sistem nokta trgg. Şöyle bir internet bayağı yavaş. Bir ben interneti düzenleyeyim. Bedava sistem nokta tr, trgg yazdığınızda direktmen karşımıza bedavasistem.com çıkıyor. Bu şekilde bunu masaüstü sitesi olarak da kullanabilirsiniz. Şey sitesi olarak da kullanabilirsiniz. Normal site olarak da kullanabilirsiniz. Ben buradan ilk önce normal kullanalım. Ondan sonra şu 3 noktadan masaüstü sitesine çekeceğiz. İlk önce istediğim web adresi diyor. Hep beraber yazılım 1 yapalım. Çünkü biz ilk yapmıştık hep beraber yazılım diye. E-mailimizi girdik. Şifremi gireyim. Girdiğinizde oradan anında çıkıyor. Siz buradan tasarımınızı düzenleyeceksiniz. Şimdi buradan tasarım olarak sloganım burada gözükecek. Slider'ı düzenle, sosyal medya linkleri falan filan. Bu şekilde aslında daha rahat masaüstü sitesinden. Ben önceki tasarım masaüstü sitesi yapmıştım. Buradan resim yükleyeceğim. Genel resimler 0. Resim ekle diyoruz. Şöyle pardon, şuraya tıklayacağız. Dosyalar kısmına tıklayacağım. Kendi şey resmimi zaten direkt ben bedavasistem.com diye hani şey olduğunuzu gösteriyor. Şöyle bu benim resmim. Resmi ekle. Buradan kesip böyle yüklensin, resmimizi ekledik. Sloganım burada olacak. Burada duracak. <clears throat> Sloganınızı yazın. Ben yazıyorum. Hep beraber her zaman yazalım mesela. Kafadan şu an salladım. Normal benim sloganım bu değil. Slider'ı düzenle diyor. Slider'ı ana sayfa düzenle. Bunu <clears throat> fazla girmenize gerek yok. Buradan Twitter hesabınızı girip tıklamanız lazım. Ön izleme link demeniz lazım. Ben buradan YouTube için gireceğim. Buradan ikinci sayfayı açalım. Ana sayfama geleyim. Ben buradan YouTube'dan şöyle göstereyim. Burası önemli arkadaşlar. Channel şurayı tamamen kopyalayın.
Şimdi notlar kısmına geleceğim. Çünkü YouTube kanalı eğer açıyorsanız o şekilde olacak. Şu birinci slash'tan itibaren, yani sonuncu slash'tan itibaren tamamen kesiyorsunuz, siliyorsunuz. Böyle silinsin. Şimdi bunu kopyala deyip buradaki bizim yapacağımız yerden yapıştır diyeceğiz. Şuraya yapıştırdık. Ön izleme link diyor. Anında benim hep beraber yazılım kanalına aktardım. Tamam. Adın diyor. Telif hakkındaki bilgiler. Ben buradan Hamza Elkoca diye giriyorum. Buraya da ek bilgiler ekleyebilirsin. Buraya istediğinizi ekleyebilirsiniz. Gelişmiş ayarları göster diyeceksiniz buradan. <clears throat> Facebook beğeni tuşu olsun çünkü sayfada daha fazla dikkat çekersiniz, şey yaparsınız. Slide başlıklarının arka planı falan buradan üstüne tıklayıp şöyle göstereyim mesela bunu. Buradan şöyle maviye çekelim. Bu renk güzel oldu. Üstüne tıkladıktan sonra tamam dedikten sonra zaten anlayacaksınız. <coughs> Şu an ben basit tabanlı yapıyorum. Siz de istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben buradan yazacağım. YouTube kanalıma abone yazamadık. Hatta şuradan şey yapalım, abone olabilirsiniz diyelim. Kaydet diyelim. Geçici olarak bakalım bir. Hep beraber yazılıma. Şimdilik burası böyle basit bir şey oldu. Ve bunu masaüstü sitesi yaptığınızda daha rahat göreceksiniz. Buradan örnek alt sayfa, iletişim bilgileri falan filan, hani siz kendi iletişim bilgilerinizi falan yazabiliyorsunuz. Şimdi biz buradan şöyle göstereyim, ana sayfaya gelelim. 3 noktadan. Biz buradaki yeni web siteme hoş geldin falan filan, oradaki yazıyı değiştireceğiz. Kendimize ait yazı yazacağız. Tekrardan Chrome'a geliyorum. Böyle üstteki tasarım ayarlarını değiştir kısmına geldik. Temel tasarım olarak buradan güzel şeyler var. Benimkine uygun olarak ben buradan bunu bulmuştum galiba. Bu olması lazımdı. Kaydet de diyoruz. Ice Blue'yu seçtim. Kaydet diyorum. Tamam, temel tasarımımız navigasyon başlığı hep beraber yazalım. Siz de buradan istediğiniz gibi basit web tabanlı hilenizi yapabilirsiniz. Sağdaki kutunun başlığı, onu da hep beraber yazalım. Küçük harflerle yazalım. Basit metin, anket, saat, giriş, top liste. Burası da çok güzel. Buradan tabii ki de YouTube kanalıma abone olunuz. Tamam, böyle hızlıdan yazdık. Şuradaki fazlalıkları silelim.
Şöyle fazla çektim. Şuradan silelim. Buradan zaten her türlü kendi web sitenizin şeyini ayarlayabiliyorsunuz. Facebook ben tuşunda içinde bulunduğu sağdaki kutucuğun adı falan filan. Gelişmiş ayarları göster. Buradan sağdaki kutucuk falan filan, her yere istediğiniz gibi resim falan isim yazabiliyorsunuz. Anket koyabilirsiniz. Buradan istediğiniz gibi saat koyabilirsiniz. Giriş için saklı sayfalar gibi falan filan. Buradan istediğiniz yapabilirsiniz. Ben onları dokunmayacağım. Kaydet de diyorum. Buradan resim ekleyebiliyorsunuz. Şey yapabiliyorsunuz. Biz böyle resmimizi ekleyelim. Close, tamam. Buradan gönderilen mesaj kutusu, size gelen mesajlar falan olacak. Buradan iletişim formu, intro, anketler falan filan, burası da istediğiniz gibi düzenleyebiliyorsunuz. Dosyalar için premium paketi almanız gerek. Onun için dosya yükleyemiyorsunuz. E-mail iletimleri falan filan. O şekilde yapabilirsiniz. Bizim buradan şeye geçmemiz lazımdı. Genel ayarlar, buradan kendi zaten şeyini sitelerim kısmından resimleri yönet, profil resmi, hemen şöyle bakıyorum. Ayarları Opraga'da daha fazla seçenek. Şöyle buradan 3 noktadan tıkladıktan sonra ana sayfa kısmını düzenleyebiliyorsunuz. Oradaki gördüğünüz yazıyı buradan düzenleyebilirsiniz. Şöyle silelim. Kes. Kes. Rahat değilmiş hani bu şekilde. Böyle silsek daha mantıklı. Ben şimdilik öylesine YouTube kanalıma abone olup falan diyeceğim. Ya da YouTube kanalıma abone olmadınız mı falan filan. Şöyle yazacağız. Şuradan zaten istediğiniz şeyleri yazabiliyorsunuz. Ben şöyle yazıyorum. Oraları falan hani silmek fazla zaman kaybı. Yazamadım. YouTube kanalıma abone olalım. Böyle yazdım mesela. Resim de ekleyebiliyorsunuz. Buradan resim ekle diyoruz. Şu dosyalardan, dosyalar kısmından şöyle tıklayalım. Resmimiz buradaydı. Ekle diyoruz. Şöyle göstereyim. Kesmek, ekle falan filan. İki tane resim oldu, fark etmiyor aslında. Buradan istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Resminizi falan istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Her şeyinizi yaptıktan sonra zaten iptalde şöyle kaydet dedikten sonra artık Tekrardan tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi buradan zaten kendiniz daha düzenli yapabilirsiniz. Bunu mobil olarak bu şu an. Bunu masaüstü sitesi olarak yaptığınızda bakın bu şekilde duracak. Hani yani masaüstüsünde daha güzel, daha tatlı duruyor. Bedavasitem.com falan filan, burası çok tatlı duruyor, güzel oluyor. Size dediğim gibi yapabilirsiniz. Bayağı araştırmanız, şey yapmanız lazım. Ben zaten sadece basit tabanlı gösterdim. Neler yapacağınızı basit tabanlı gösterdim. Lütfen dediğim gibi YouTube kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.